Yaptığımız yanınıza yaklaştık. Arkadaşlar araçta evet anahtarsız giriş var. Hemen bizi karşıladı. Görüyorsunuz. Katlanır ayna da var. Ve anahtarsız çalıştırma var bu araçta arkadaşlar. bir sıfır E T S. Evet. Hemen çalıştı. Geceleyin aracım şöyle bir göstereyim. İç manzaramız nasıl? Müzik sistemi de güzel. Gayet iyi. Evet. Gayet şık bir görüntü var içeride. İnsanı tatmin eden. Evet, L E D, L E D ambiyans aydınlatması da var arkadaşlar. Ee, içte ve dışarıdaki farlarımız da L E D, L E D'dir arkadaşlar. Bayağı iyi, iyi bir aydınlatması var. Gece görüşü gayet güzel arabanın. Yani Style Plus donanım olmasına rağmen bu özellikler var bu arabada. Gayet başarılı.